الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده ولا إله غيره. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين. Muhterem Müslümanlar, İnsan Allah'a imanı nispetinde Allah'a karşı saygılı olur. İmanı nispetinde Allah'a karşı bağlı olur. İmanı nispetinde ondan gelenlere karşı dayanıklı olur. Kainatın yaratılışının gayesi imandır. İnsan bu gaye istikametinde ne kadar ileriye giderse, o nispette dünyada huzurlu, ahirette de mesud olur. Yaratılış gayesin istikametinde yaya olan, ağır yürüyen, o istikamette bir cehdi bir gayret olmayan kimse, dünyada talihsiz, bedbaht, huzursuz, ahirette de Allah'ın gazabına mazhar olur. Allah'a karşı saygılı olma onu çok iyi bilmeye bağlıdır. Ona çok iyi bağlanma yine onu bilmeye bağlıdır. Ondan gelenler karşısında sarsılmama, ürkmeme, irkilmeme yine onu çok iyi bilmeye bağlıdır. İslamiyet'i bir tarafta bırakıp Kur'an'ı terk edip dönen bütün dönekler Allah'ı iyi bilmeyen kimselerdir. Kur'an'ı tanımayan kimselerdir ki sıkıştıkları zaman Kur'an'ı bırakmış ayrılmışlardır. Allah imtihan ettiği zaman o imtihanda kaybetmişlerdir. Ama gerçekten Allah'a inanan insan, yer bir tane ot bitirmese, gök bir damla su vermese, Allah'a inanmışsa, her şeyde onun izini görmüş, ona bütün ruhu canıyla bağlanmışsa, o dönme bilmez.
Anlayışlı insan, idrakli insan hayatında bir kere döner. O da fıtratının istikametine döner. Yaratılışının gayesi istikametine döner. Yani Allah'a döner, Kur'an'a döner. Bir daha ikinci bir dönme onun için bahis mevzu olamaz. İsterse belalar yığın yığın gelsin, isterse kainattaki hadiseler, her şey onun aleyhine dönsün. O Allah'a döndükten sonra artık bırakıp dönmez başka tarafa. Bizim yer yer terk ettiğimiz şeylerin terk edilişinin arkasında işte bu imandaki kısırlık vardır. Küçük hadiseler karşısında ellerimizi gevşetmede imandaki bu kısırlık vardır. Allah'a itimat edemeyiş vardır. Ona tam inanamayış vardır. Allah'a Celle Celaluhu azametine uygun, zatına karşı marifet sahibi olamama vardır. Bunlar kamil manada olsa, kamili mutlaka karşı kamil bir inanışla bağlanacak ve ondan kopmamak için ne lazımsa yapacağız. Cenab-ı Hak cümleye kamil imanı ihsan eylesin. Aklıma geldiği kadarıyla meseleyi tenvir için bir iki misal arz edeyim. Hakiki mümin sigortanın attığı anda, bütün ışıkların söndüğü anda, beyin melekelerinin durduğu anda dahi Cenab-ı Vacib-ü Vücud ve Tekaddes Hazretlerine dönüyor. İçimde bir burkuntu oldu. Beni bunaltacak bir bunaltma sebebi hasıl oldu. Bunaldım, onun için dini terk ettim. Bu kafirin sözüdür. Bunaldım, kalbimde sigorta attı, kafamdaki bütün melekeler durdu. Onun için her şeyin sahibi Allah'a döndüm. Bu da müminin lafıdır. Mümin her şeyin bittiği, her şeyin sona erdiği, tükendiği anda dahi yine Allah'la beraberdir. İnna Allâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Himayesine girenler, ona sığınanlar, yardımı ondan bekleyenler, unutmasınlar Allah onlarla beraberdir. Sarsılacak, zelzelelere maruz kalacak, imtihandan imtihana tabi tutulacak, haddeden kaddeden geçirilecek. Kim bilir kalburla belki kaç defa elenecek. Dönmezse şayet o zaman rahmetin kendisine dönük olduğunu görecek. Ruhiyle bunu duyacak, hisleriyle yaşayacak. Daha dünyadayken cennet nümun bir hayatı yaşamaya mazhar olacak. Şunu ben arz edeyim, siz de katiyen emin olarak inanın. Belanın en büyüğünü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle ifade eder. Allah en sevdiği kimseler nebilere gönderir. Sonra ulemaya veya velilere gönderir. Derecesine göre beladan herkesin hissesi vardır. Kimin imanı en kuvvetliyse belası en ağır, en çetin olur. Kimin imanı zayıfsa ona da belalar az gelir.
Allah Resulü'ne yığın yığın belalar geliyordu. Adeta o ev belaların gelip konduğu, göçtüğü bir ev haline gelmişti. Her gün belanın biri devesine yükünü yüklüyor, gidiyor, arkadan bir başka bela gelip o eve konuyordu. Her gün evin bir tarafında bir bela tüneyip duruyordu. Her gün Allah Resulü bir belayla yüz yüze geliyordu. O çile çekmek, o burada inlemek, inleyen insanlara hakiki saadeti getirmek, gönüllerine işrab etmek için her şeye katlanıyordu. Sadece kendi değil, aile efradı, zevceleri dahi o belalara maruzdu. İşte tablomuzu ondan arz edeceğim. Hazreti Ayşe kadınlık aleminin başının tacıdır. Yüzüme gözüme süreceğim toprağa ayağını basmış olsaydı, ben de o toprağı alsam misk amber diye koklasaydım, rahmetinden ümit ederdim ki o zaman onun mübarek ayağını bastığı toprağı koklayan burnuma cehennemin kokusunu koklatmaz Allah. Hakkında yüksekliğinde kanaatim bu merkezdedir. Anamdan daha fazla sevmezsem, gönlümde daha aziz bir tahtı ona ayırmazsam, ona karşı hürmetsizlik ettiğim kanaatı vardır. Anam dediğim zaman ne kadar içimde derin bir haz duyduğumu sadece ben bilirim. Müminlerin en düşük seviyelisi ben isem, bütün müminlerin gönlünde Hazreti Ayşe'nin tahtı bu denli yücedir, yüksektir. Ama siz görün ki o hanede yerini aldığı için belalar onu da bırakmıyordu. Adeta belalarla köşe kovalamacı oynanıyordu. Birinden eteğini kurtardı mı öbürü yapışıyordu arkadan. Daha gençti, çiçeği burnundaydı ve bütün hissiyatıyla Allah'a ve Allah Resulüne bağlıydı. Öyle bağlıydı ki tahyir hadisesinde ayrılma veya ayrılmamakla muhayyer bırakıldıkları zaman Allah Resulü çağırdı ona şöyle dedi. Sana bir şeyi arz edeceğim. Anana babana danışmadan karar verme. Nedir o ya Resulallah? Mesele şudur. Allah isterseniz sizi bırakmamı emrediyor bana. Ama istemezseniz benimle kalırsınız. Allah'ı, Resulullah'ı mı ihtiyar ediyorsunuz, dünyayı mı diyordu Allah Resulü onlara. Bunu mu babama soracağım diyordu. Vallahi ben Allah ve Resulullah'ı ihtiyar ederim diyordu. Evimizde üç ay ocak yanmazdı. Hilali sayardım, bir yudum su içemezdik diyen Hazreti Ayşe her şeye rağmen Resulullah'ı tercih ediyordu. Ama bela yakasındaydı. Çünkü büyük insandı. Nebi'den sonra mualla bir yeri vardı. Kur'an Allah Resulüne hitap ederken, Nebi size nefsinizden daha evla, hanımları da analarınızdan daha artıktır diyordu.
Bütün müminlerin analarından daha artık kadın. Mustalık oğulları seferine gitmişti. O seferde gerdanlığını kaybetmişti. Arayıp bulayım derken ordu hareket etmiş, o da gelip orada otura kalmıştı. Ordunun arkadan teftişçisi Hazreti Safvan'la beraber gelince münafıklar kıyameti koparmış, yüz kızartıcı iftira ortaya atıvermişlerdi. Gökyüzünün güneşinden daha parlak, daha temiz olduğunu onlar da biliyordu. Resulullah'ın zevceliğine liyakatını onlar da biliyordu ama güneşe balçık sürme gibi kirletme sevdasına düşmüş, o günün anlayışı içinde bulunan kimseler balçık sürüyor ve çamur atıyorlar. Çamur atıver bir kere, leke yapar. Allah temizleyeceği ana kadar da bu Resulullah'ın kalbinde kalaklar, Hazreti Ayşe'nin gönlünde ıstırap dalgaları ve imtihan evi olan Ebu Bekir'in evinde kim bilir ne ıstırap mevcelerine sebebiyet verecekti. Günler geçti, Hazreti Ayşe'nin bir şeyden haberi yok. Yakınlarından bir tanesinin, kendisine iftira atanlardan bir tanesinin anasıyla yürürken kadının ağzından duydu, damarlarındaki kanı dondu. Resulullah'ın evine geldi, eski iltifatı görmüyor sandı, müsaade istediği babasının evine gitti. Bitmiş, tükenmişti artık. Hadiste, fıkıhta beşeri tenvir edecek bu büyük müçtehide, bu büyük fakihe imtihana tabi tutulmuş, yanan bir mum gibi eriyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nicelerle istişare etti. Hazreti Ali en doğru sözü söyleyecek bir kadının yanına gönderiyordu. Ya Resulallah şununla konuş, doğruyu sana söyleyecek, Hazreti Ayşe'yi tezkiye edecektir diyordu. Ve kendi ortaklarından Hazreti Zeynep binti Cahş Hazreti Ayşe'yi tezkiye ediyordu. Hazreti Ömer şu akıllılığı yapıyor, şu en muhteşem hakikati anlatıyordu. Namaz kılıyorduk ya Resulallah. Namaz kılarken ayağınızdan ayakkabıyı çıkardınız rüküye varmadan. Arkadaki saflardaki sahabiler hepsi de çıkardı. Sonra namazdan sonra sorduk. Dediniz ki Cibril emretti, onun için çıkardım. Siz Cibril'den öğrendiğinizde bize anlattınız. Ayakkabınızda küçük bir pislik varmış. Namaz bozulmasın diye Cibril size haber vermiş. Siz de ayakkabınızı çıkarmışsınız. Ayağınıza bulaşacak bu kadar kiri haber veren Allah, ailenize atılacak bu çamuru haber vermez mi diyordu. Çok okkalı bir laftı. Senediyle zayıf olsa bile fakat çok okkalı bir laftı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın içine su serpmişti.
Mescitte ailemin bu mazeretini bertaraf edecek yok mu diyordu. Her sahabi hazırdı. Büyük sahabi Sa'd İbni Muaz aslan gibi kükreyi vermişti. Emret kimse iftira eden keseyim başını diyordu. Fakat bütün bunlar Allah'tan vahiy geleceği ana kadar kanayan bu yarayı dindirmeye kafi değil. Yaralı Nebi, dertli Nebi, dertliler evine gidiyor. Ebu Bekir durmadan Kur'an okuyor, Allah'a teveccüh etmiş. O Ümmü Ruman, Hazreti Ayşe'nin anası, büyük kadın, içinde ateş dalgaları birbirini takip ediyor. Peygamber hanımına iftira ediliyor, haşa ve kella. Hazreti Ayşe ölümünü intizar eder gibi döşekte bekliyor. Allah Resulü mübarek o haneye teşrif buyuruyor, saadet götürüyor. Hazreti Ayşe bize naklederken vakayı, Resul-i Ekrem yanıma geldi, bana şöyle dedi. Ya Ayşe, eğer senin adetin değildir, senin nezih olduğunu bilirim. Fakat insan hata yapar da Allah'a teveccüh ederse Allah onu affeder. Bu sözü Resul-i Ekrem'den duyduğum zaman anladım ki içinde bana karşı bir şey var. Bir tereddüt var gibi geldi. Vallahi dedim, ben daha genç bir kimseyim. Kur'an mevzunda pek fazla bir şey bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Döndüm anama dedim ki, ecibi li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Anama dedim ki Resulullah'a cevap ver. O vallahi ma adri ma akulu li Resulullah diyordu. Bilmiyorum ne diyeyim Resul-i Ekrem'e. Babama dönüp diyordum cevap ver, o da bir şey demiyordu. Ben o kadar şaşırmıştım ki Sure-i Yusuf'tan bir ayet okuyacağım zaman Hazreti Yakup'un adını da unuttum. Oğlu Yusuf'un adı aklıma geldi de vallahi dedim sizinle benim meselemiz Yusuf'un babasının meseli gibidir dedim. O tamamen esbaptan alakasını kestiği zaman fasabrun cemil vallahul müsteanu ala ma tasifun. Ben de bu sözü alem-i İslam adına okuyayım. Fasabrun cemil vallahul müsteanu ala ma tasifun. Ama her şeyin bittiği yerde her şeyi her şeyiyle seyreden birisi vardır. Semi basir olan Allah vardır. Artık damarlarımda kanım dondu, gözyaşlarım da kurudu. Sırtımı kıbleye doğru döndüm, yatağımın içine girdim, Allah'a teveccüh ettim. Ben tam o vaziyetteyken birdenbire adeta gök şak şak oldu, yarıldı. Adeta Cibril imdada koşuyor gibi geldi. Resul-i Ekrem'i vahyin bastı, o mübarek hal bası verdi. Resul-i Ekrem vahiyden sonra kendine geldiğinde tebessümle mübarek dudaklarından şu ayetler dökülüyordu. İnnellezîne câû bil ifki usbetun minkum lâ tahsebuhu şerren lekum bel huve hayrun lekum.
Habibi Zişanım, o cemaat ki iftira ettiler senin ailene. Bir sürü yalanla, düzmeyle senin karşına çıktılar. O pak damene toz toprak saçtılar. Bu sizin için bir hayırdır. Bunda şer zannetmeyin. Münafık meydana çıkacaktır. Karaktersiz meydana çıkacaktır. Zayıf insan meydana çıkacaktır. Ebu Bekir'in evi imtihana tabi tutulup evci kemale çıkacaktır. Senin şerefine şeref katılacaktır. Makamı Mahmud'a liyakatın gösterilecektir. Bu gibi bu kabil hayırlar vardır. Sen mahza hayır olan bu işte şer görme diyordu. Hazreti Ayşe memnuniyetle saadet evi olan Nebiler Nebisi'nin evine dönüyordu. Ebu Bekir de mesut oluyordu. Ümmü Ruman da mesut oluyordu. Dünyada ve ahirette cennet saadeti yaşayan Hazreti Ayşe de Resulullah da mesut oluyordu. Mümin her şeyin bittiği anda dahi Allah'a teveccüh eder. Allah istediğimi vermedi diye küskünlük yapmaz, kırılmaz, kalbinde inkisar olmaz. Bilakis kalbi kırıldığı zaman, bilakis mahrum kaldığı zaman, ena indel münkesireti kulubuhum, Kutsi hadisinin muktezasına göre kalbi kırık olduğu an Allah'a teveccüh eder. Allah onunla beraberdir. Elinden tutacak, sahili selamete çıkaracaktır. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah ittika edenler, himayesine girenler, kendisine sığınanlar, kendinden korkanlarla beraberdir. Allah ehli ihsanla beraberdir. Onu görmeseler bile görüyor gibi yaşayanlarla beraberdir. Ela inne ahsenel kelami ve ebla'n nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'al Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fettakullâhe mastata'tum. Sadakallahul azim. Barakallahu lena.
Elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamiline kema emer. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'n nebiyyül muteber. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şani safiyyihi. Fekâlallahu azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ lebbeyk. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim fil âlemîn. Rabbena inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala âli Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala âli İbrahim fil âlemîn. Rabbena inneke hamidun mecid. Vardallahümme anis Sıddık Ebi Bekr vel Faruk Ömer ve Osman ve Ali radıyallahu anhum ve anis sittetil bakiyetil aşeretil mübeşşere ve anis sahabeti ve tabi'in el ahyar minhu vel ebrar ve selleme teslimen kethiren ila yevmil haşr vel karar ve ahşurna ma'hum bilütfike amin.
İbadallah, Allah'ın kulları, ittakullâhe ve ati'uh. Allah'a karşı gelmekten korkun. Allah'ın himayesine girin, ittika edin ve Allah'a itaat edin. İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsani ve itâi zil kurba. Allah adaletle, Kur'an'da bize tanıttığı, tarif ettiği, bildirdiği hayat tarzıyla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanla, onu görüyor gibi ona kulluk yapmakla. Siz onu görmeseniz dahi her hadiseyle sizi gördüğünü size gösteriyor ya. Ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, yüksek olan İslamiyet'in ufkunuzda bayraklaşması hususunda varınızı yokunuzu sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Ahlaksızlığın her çeşidinden, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, doğru yolu bulasınız.
Emn-ü eman içinde sahili selamete çıka, eminler yurdu olan cennete dahil olasınız. Akimis salah, inne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber, vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahul azim.